Kodlar arka arkaya gelmeye devam ediyor ve bugün satılabilir paket veren hediye kodunu vereceğiz ve efsane paket açılımı yapacağız. Birazdan vereceğimiz kod ve açacağımız paketler için sizlerden bu videoya efsane beğeni sayısı bekliyoruz ve tabii ki bu video için de beğeni hedefimiz 5000 beğeniyi.
5.
Eğer herkes bu videoyu beğenirse ne olur, bu 5000 beğeniyi hep birlikte yapabiliriz ve bizler bu efsane videoya hazırız. Sizler de like'larınızı attıysanız, hype'larınızı gönderdiyseniz hazırsınız. O zaman hadi başlayalım. Evet, ilk olarak Pogba hesabıyla başlıyoruz ve tabii ki geçiyoruz mağazamıza ve buradan da yeni bir paket olarak bu mega falan gelmiş.
O gelmiş.
Ekstra bir şey yok yani.
Binlik gelmiş. Bin FC points'lik gelmiş.
Yeni bir paket.
Diğerleri aynı duruyor.
Hepsi burada duruyor. Ve şimdi o zaman 3000'e başlayalım mı? 3000'e geldik ve 3000'den bakalım ne çıkaracağız. Geliyor. Ve bakalım bir 103 daha gelir mi? Hangi ülke?
Evet. Fransa.
Sol kanat bekledik ama olmadı.
Sağ bek.
Evet, buradan 98 gen Klaus'u çıkarıyoruz.
Bir an dedim acaba Turan mı? Yokmuş. Değilmiş.
Şimdi takasa geldik. Buradan da takasımızı da yapalım. Şöyle 4 oyuncu ekliyoruz ve gönderdik. Ve buradan en iyini çıkaracağız. Haydi Fransa. Hollanda.
Meadow. Wayfair.
Kimdi bu?
Wayfair.
Kaçgen? 97.
VF vermiş.
Evet, 97 çıkarıyoruz. Yine 96-95 birer gen arayla bu şekilde 3 oyuncuyu çıkarmış olduk. Şimdi geldik Enes'deyiz. Bakalım burada şansımız ne durumdaymış. Az önceki şans çok çok iyi değildi. Bakalım burada umarız daha iyisi olur. Haydi. Geliyor. Ve bakalım buradan ne çıkaracağız. Şu 4 bayraktan biri gelse. Hadi. Yok.
Rajkovic. Evet.
Evet, 97.
Geçebiliriz.
Geldik 97 gen Rajkovic'i yine en düşüğünü buradan çıkardık. Takasta bakalım ne varmış. Takasa geldiğimizde şöyle 4 oyuncu, ikisi gizli yumurta oyuncusu ve haydi. Geliyor. Geliyor.
İngiltere. Stoper. Kilman.
Çıkmıştı bu.
Kilman.
Aynen 97 miydi?
Kilman.
Evet, 97 gen çıkarıyoruz. Bu sefer 95'e inmemiş. Bu şekilde 3 tane oyuncuyu çıkardık. Şimdi ise Justin'deyiz. Hadi artık bir 103 istiyoruz. Hadi 102 de olur. Belki biraz en azından 97'lerden iyidir. Hadi be. Bak şu gelsin bak. Brezilya, Fransa, Almanya ve Nijerya. Şu 4 bayraktan biri çıkarsa güzel olur ama dünkü gibi Iheanacho da olabilir.
Az önce paketten kim çıktı gördün mü?
Kim çıktı?
74 gen.
Kim?
Roman Coman.
Vay, severiz. Coman'ı Euro'da severiz. Fenaydı. Şimdi Bak Hollanda verme. Hollanda bak yine MDO veriyor. Aynı oyuncuyu yine çıkarıyoruz. Az önce ama takaslandı değil mi?
Yeter. Hocam takastan da bu adamı aldı ya Brighton.
Evet.
Biri Gilmore ondan gitti Napoli'ye.
Doğru. Harbiden doğru.
Bu da bir bilgi olsun. Muhtemelen ondandır yani hocam.
Güzel bilgi. Büyük ihtimalle.
Brighton'ın maçlarını çok izlemesek de FM'de bayağı bir Brighton kariyeri yaptığımız için Brighton'ın kadrosuna bayağı bir hakimiz.
Doğru.
Şimdi artık ama Brighton'dan adam verme bak.
Yok.
Brighton'dan bu pakette adam verme.
Verme.
Yeşin.
MOO. Evet.
Ya yeter be.
Vermiyor ki. Yeşilini vermiyor.
Adamın resmi bile yok daha ya.
Hala eklemediler bu arada.
Resmi bile yok daha kardeşim bu adam. Niye?
2.97 ve 1.96.
Hani amaç ne? Adam maç oynamıyorsa adamın normal fotosu da mı yok?
Hiç fotoğrafı yok adamın direkt.
Şimdi etkinliğe geldik.
Geldik buraya.
Buradan da puanlarımızı harcayacağız.
Biliyorsunuz dün söylemiştik. Bu hesapta da yine ilerleme yapacağız. Çünkü bunu da tek yapmadık. Diğer hepsini bitirdik.
Önce yumurtayı alalım.
Evet, buradan bir Bremer geliyor.
Almış olduk. Şimdi buradaki ödüllerimizi alalım bakalım neler çıkacak.
Puan yetiyor değil mi? Yetiyor yetiyor.
Yetiyor.
Doğru yetiyor.
2100 puan var.
Evet.
1600 puan gerekiyor. Denmark. Eriksen mi bu? Yok, kim bu?
Yok, kim bu?
Siz kimsiniz?
Kim o?
Gronbaek.
Grombeck.
Bak yine Brenna aldıysa bu çocukta yine bir şey vardır. Bir iki seneye büyük takımlara gitme potansiyeli bayağı bir yüksektir herhalde.
Vallahi vardı onda bir şey. Şimdi coins'izi alıyoruz.
Gelsin coins. Şimdi antrenman aktarımı puanı. Antrenman aktarım puanı diyor ona.
Bilmiyorum ki orada değişik ya.
Aktarımı.
Aktarımı. Şimdi.
Antrenman aktarma diye çevirse daha kolay olurdu bu arada.
Evet. Oyunculardayız. Buradan da bir yüksek genli oyuncu gelecek. Ne geliyor?
Retro Stars.
Retro.
İtalya.
MF.
MOO.
O.
Zola. 99 Zola mı?
O. 8.
98'miş.
İyiymiş yine, iyiymiş. Güzel.
Kaç paketi bu? Gözük.
Yani iyiymiş bu arada. En iyisi çıktı.
90, anca bunu açacağım.
Harbi en iyisi çıktı.
O paketi şimdi oraya gidebiliyorsan en sona bırakacağım.
Olur olur. Şimdi bunu da açıyoruz. Burası önemsiz zaten. Geçtik. Geldik cevher. Cevheri de alıyoruz. Ve buradan da 200 cevherimizi alıyoruz hemen. Şöyle geldik. Aktarım puanı yine. Bunları da alıyoruz hemen bu şekilde.
Aynen öyle.
Ve sonrasında Coins'teyiz. Coins'ten sonra da 92 101 açacağız. Bakalım 101 çıkarır mıyız? Göreceğiz. Bu arada bu Podium Challenge'daki paket değil mi baktığımızda? Yo ama 102 mi veriyordu? Yo 101 veriyordu.
101, 101,
Harbiden bu paket. Evet. İnanılmaz. Podium Challenge'daki paketi burada bedavaya alıyoruz. Ve Euro veriyor.
Portekiz, MOO, Rui Costa.
Evet. Rui Costa 97.
En düşüğü mü? Yok, en düşüğü değil. Değil değil mi?
Değil değil 92.
92 101'de paket.
Evet bitti.
Şimdi gizemli hediyemiz Mascherano'yu da alalım.
Aynen öyle. Justin hesabında da burayı bitiriyoruz.
Şimdi
97 100.
önemli aşama.
Buradan da bir yüzgen gelir mi?
Aha etkinlik.
Portekiz. Meo. Neves.
Neves, Ruben
99. Joao Neves. Güzel. Bu arada fotoğrafı gelmiş, yoktu.
Neves ne ya? Gelmiş. Fotoğraf yoktu.
Aynen, güzel olmuş. İyi, 99 çıkardık. Burası da bitti. Bu baştaki ödülde bir tane vardır. Burada da çok önemli değil ama alalım yine. Ne çıkacak? Bir cevher verir mi? Yok, aktarım verdi. Bir daha varmış.
Hocam bak bu.
Bir tane daha varmış.
Bir tane daha varmış. Bak bu son bölümün adı bir köstebek var ya.
Evet.
Muhtemelen onda köstebek yuvaları olur ya. Oluyor ya böyle.
Onun gibi, evet.
Tümsek gibi.
Doğru.
Onun gibi şey var. Bu ne kardeşim, burayı hiç almamışız biz.
Burayı harbi almamışız. Bir tane daha çıktı.
Olsun. Şimdi alak. Fark etmez.
Hemen bunu da alıyoruz. Buradan geldik. Ve evet, bitti.
Bitti.
Evet, burada bitirdik. Anlık indirime de geçelim. Onu da unutmayalım bu hesapta. Anlık indirde de yumurtamızı alalım. Şöyle geldik. Sizler de bu arada hala bilmeyenleriniz varsa bu arada bunlar gelmiş.
Aa bakalım.
Evet.
Wow.
2200
Aa aslında Pogba hesabında bakalım mı ne var?
olabilir. Bu arada sadece Pogba değil, bu üç hesapta da bir şeyler yapabiliriz eğer isterseniz.
Belki
Yorumlara yazın. Çünkü şu an bakın bunlara gelmiş. Biz bunun bir tam taşıma sırasında bir kere daha gelmiş. O araya hiç bakamadık bunlara. Bakalım ne varmış hatta şu an. Evet, buradan zaten niye bekliyoruz ki biz orada?
Sırbistan. Pahalı zaten bu, ne diyorum ben? Niye bekliyorum ki?
Bu maskeyi açsana bak, değerine baksana bunun.
600 bir tane.
Normal 1250 falan versiyonu da var bunun burada. Şimdi bu 98 3 ne istiyor mesela? Cevher mi bu? Yok, bu point zaten.
Bunlar points.
En baştaki.
2200.
Yani bakın bu tarz böyle şeyler isterseniz açabiliriz. Satılamazmış ama biraz pahalı. Paket ucuz değil. Biraz pahalı. Ama güzelmiş.
Yani ama güzel para. Bayağı çok iyi paket hocam.
Yani çıkabilecek özellikle mesela 102 değil de 101 Endrick bile çıksa o bile güzel diyebiliriz yani buradan. Onu diyebiliriz.
Hı hı.
Onları bu şekilde eğer isterseniz anlık indirim aç diye yorumlara yazın. Şimdi geldik diğer bir konumuza. Biliyorsunuz bugün ne? Hafta sonu ve tabii ki görev modu burada başlamış oldu. İlk başta bu cumartesi oynayanlar için söylüyoruz tabii ki. Mutlaka ne çıkardınız, durumlar nasıl yorumlara bekliyoruz. Umarız güzel bir şey çıkarmışsınızdır.
Bu yenilenmiş 0-0 başlayan halinin ilk haftası mı?
Aynen. O
Geçen hafta yenilendi. Bittikten sonra yenilenmemiş miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
geçen bir gün mü oldu? Bir gün oldu galiba. İlk kez oldu ya orada. Bilmiyorum ki, oldu galiba.
Bu hafta ilk haftası da olabilir ya da geçen hafta bir günde olmuş olabilir.
Evet. İkisinden biri. Ama mutlaka ne çıkardıysanız hani yeni haliyle bu şekilde de yorumlara bekliyoruz. Bu arada bu yine var. Burada. Yine duruyor burada bu şekilde.
Biz oynamadığımız için duruyor olabilir.
Bir kere oynadık. Ne çıktı? 97 gen mi çıkmıştı? Bir şey çıkmıştı ama hiç oynayasımız yok ya, gelmiyor. Şöyle bir şey de yapılabilir aslında. Şu maça kadar gel. Ondan sonra çıkılsan sadece bu cevherleri almıyor musun?
Evet.
Bildiğin bedava cevher gibi bir şey oluyor bu. Hiç uğraşmadan 1000, 1200 cevher.
600, 1000, 1200. Ama işte o maçlar nasıl?
İşte yo, ben bununla geçtim, kolaydı bunlar.
Kolay mıydı?
Evet.
Böyle bir şey de olabilir bak mesela.
O yapılabilir.
Direkt yapabilirsin. Uğraşmak istemiyorsan tek tek ve buradan 101 geme ne yapacağım diyebilirsen bunu da yapabilirsiniz. Evet, şimdi geldik yine bir hediye koduna. Dün biliyorsunuz bir hediye kodu Brezilya'da ilgili paylaşmıştık. Bugün yine bir kod geldi ve arka arka, yani bir ara hatırlarsanız bu Brezilya gelmeden önce bayağı bir hani kod bekledik bekledik gelmedi. Ama şimdi arka arkaya gelmeye başladı. Yani yarın bir anda bir bakarsınız yine bir kod daha gelir, bilmiyoruz. Ama şu an yeni bir kodumuz daha var. Bu kod kullanım koduna geldik ve görüyorsunuz. Zaten burada gördüğünüz gibi biraz zor ama bunu açıklama kısmında da yazabiliriz, artık bilmiyoruz.
100K Seguidoresik.
Aynen öyle bir kod, yani ne anlama geliyor şu an ona bakmadık ama bir şeyler geliyordur diye düşünelim. Robot değil mi dedik, kullan dedik ve gördüğünüz gibi ödülü başarıyla aldık. Şimdi oyuna geçiyoruz ve gördüğünüz gibi başarıyla verildi diyor. Gelen kutusuna tıklıyoruz, tümünü topla diyoruz ve paketimiz geliyor.
Yola gidiyor muyuz?
Ve gitmedik yola.
Gitmedik.
Evet, bu arada Twitter'da gördüm. Hani 101 falan var harbiden ama bize görüyorsunuz bu hesapta 92 gen şu an çıktı.
101 gen çıkaranlar var.
Paket satılabilir. Bu bildiğimiz standart paket galiba.
Mağazada şeye bakalım mağazada.
1250 veya 2250 olanlardan biri. Bakalım şöyle. Şu 3. kısımda galiba burada. Büyük ihtimal bu ya. Galiba bu paket.
Standart paket mi bu?
Yani büyük ihtimal bu paket.
O zaman bu.
Bakmadık ama ya da bu değildir ya galiba.
Yok.
87 artı. Bunu genelde veriyor biliyorsunuz.
Bu.
Hani direkt satılabilir bir paket. Dünküne göre bu mantıken biraz daha hani ilgi çekici bir paket. Çünkü niye paketten her şey çıkabilir. Dün Garrincha vardı biliyorsunuz.
101 çıkaran var gördük.
Yani o yüzden dünkü hani girmedim diyenler bile bence bugün bu kodu girmeli.
Kohler'de hatta. Retro.
Direkt bu şekilde deneyip şansını güzel bir şeyler çıkarmalı ve çıkarırsanız da mutlaka yorumlarda yazmanızı bekliyoruz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.